Arıdan herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Bugün sizin istediğiniz bir şeyle yine karşınızdayız. Siz istiyorsunuz, biz de yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Bugün ne yapacağız? Bugün dil bilgisine dair ÖSYM'nin sormuş olduğu soru kalıplarını Baran hatırlatacak. Şuraya bir yere düşecek. Sonra biz de ne yapacağız? O soru kalıbını gördüğümüz an neye bakmamız lazım? Bunu hatırlatacağız ve geçeceğiz. Biraz hızlı tekrar gibi bir şey olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Hadi o zaman Baran'dan gelsin sorular. Bugün Baran soruyor, ben sormuyorum.
<laughs> Evet, sıra bende.
Hadi bakalım.
Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük görevi yönüyle ötekilerden farklıdır?
Güzel. Eğer görev ya da tür sorulursa, ikisinde de aynı yere gidiyoruz, tamam mı Baran?
Hı hı.
Görev ya da tür sorulursa o zaman biz neye bakacağız? Bir sözcüğün isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi, fiil mi olduğuna bakacağız, geçeceğiz. Hepsi bu. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geçelim hadi.
Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını pekiştiren bir zamir vardır?
Zamir. Şimdi anlamı pekiştiren bir zamirse o zamir nedir? Dönüşlük zamiridir. O da nedir? Kendi. Mesela ben kendim geldim, sen kendin geldin. O kendi yaptı. Bak o yaptı demek başka. O kendi yaptı demek başka. Değil mi?
Evet.
Bu pekiştirmekten kastı bu. Bunu da böyle cevaplarız. Geçelim.
Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır?
Durum bakımından tamamlayan.
Evet.
Şimdi cümleyi, cümleyi oluşturan asıl temel öge ne? Yüklem. Mesela ne diyorsun? Geldi. Baran geldi. Şimdi bak, Baran koşarak geldi. Baran nasıl geldi? Koşarak.
Koşarak.
İşte onun durumunu ne belirlemiş oldu? Yükleme sorduğumuz nasıl sorusu. O zaman bize bu tür bir soru gelirse ne yapacağız? Yükleme nasıl sorusunu soracağız. Aldığımız cevap bize bitti.
Doğru şıkka götürecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için sözcüğü amacıyla, maksadıyla anlamında kullanılmıştır?
Tamam, aslında bu bir dil bilgisi değil, anlam bilgisi sorusu. Hemen ne yapacaksın biliyor musun? Formül, hani matematikte şunun yerine şunu koymak gibi bir şey.
Hı hı.
Hemen için gördüğün yerine amacıyla yazacaksın. O tutturduğun zaman cevap geliyorsa iş bitmiştir. Mantık bu.
Okey.
Mantık.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Leyla eki ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır?
Tamam, bizde Leyla nedir? Aslında aç onu. İledir değil mi?
Evet.
İle. Ee, eğer V anlamında kullanılmışsa yerine V'yi koyabiliyorsam bağlaçtır. Koyamıyorsam nedir o?
İlgeç.
Edattır, ilgeçtir. Aynen öyle. Şimdi e, eğer tamamı seçeneklerin dördü de ya da işte alt çizili ifadelerin dördü de e, şeyse, ilgeçse yani edatsa o zaman ne yapıyoruz? O zaman görevine bakacağız. Yani sıfat mı, zamir mi ya da isim midir diye bunlara bakacağız. Hepsi bu.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması kullanılmıştır?
Tamlayan düşmüş.
Evet.
Tamlayan düşmüş demek ne demek? İyelik eki almış demek. O zaman biz ne yapmamız lazım Baran?
Ee, iyelik eki almış cümle şeyi arayacağız.
Bitti. Bu kadar. Hepsi bu. Geçelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması özne görevinde kullanılmıştır?
Sıfat tamlaması özne görevinde.
Evet.
Ne yapacağım o zaman ben? Hemen cümlenin ögelerini ayıracağım. Özneyi bulacağım. Yükleme soru soracağım. Kim, ne? Cevabını da özneyi alacağım. Sonra o özne sıfat mıdır, değil midir? Yani sıfat tamlaması mıdır, değil midir? Bunu soracağım. Hepsi bu. Hamlelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Sıfat varsa sıfat tamlaması vardır. Kim ne de özneye götürür. Burada bu kadar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapılmakta olan bir iş bildirilmektedir?
Yapılmakta olan iş ne demek? Şimdiki zaman demek. O zaman şimdiki zaman ekini arayacağım ben yüklemde. Ee, şimdi ne yapıyorum? Ben Baran'la çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, işte öğrencilere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bak, e, anlam kayması olmadığı müddetçe bunun cevabı budur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik çekimli eylem vardır?
Hı hı. Şimdi bak burada ince nokta ne biliyor musun? Birleşik eylemle birleşik çekimli eylem. Yani çekim ne demek? Zaman.
Hı hı.
Kip. Ee, bununla bunun ayrıştırılması lazım. İkisini karıştırmamamız lazım. Birleşik çekimli eylem ne demek? İki tane zaman arayacağız yüklemde. Mesela geliyordu.
Hı hı.
Yor ve du gibi. Anlaştık mı?
Anladım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı görevde kullanılmıştır?
Farklı görevde. Ek eylemler nelerdi? İdiymiş isedir. İki tane görevi vardı. Biz bunu nasıl yapıyorduk? İsme geliyordu, yüklem yapıyordu. Fiile geliyordu. Ne yapıyordu? Birleşik zamanlı yapıyordu. Şimdi işte biz burada nereye geldiğine bakacağız. Buna göre de hareketimizi yapacağız. Olayımız bu.
Bu cümledeki altı çizili eylemsilerden hangisi ötekilerden farklıdır?
Evet. Eylemsi farkını soruyorsa o zaman ne yapacağız? Ad fiil mi? Yani isim fiil mi? Sonra sıfat fiil mi? Sonra zarf fiil mi? Bunlara bakacağız. Mayışmak. Ne diyorduk? Anası mezar dikilecekmiş. Ne diyorduk? İp inceleyerek dıkçamadan siz farklı ezber yöntemleri var. Siz kendinize göre yaparsınız. Buna göre hangisi daha farklı? Buna bakacağız. Geçelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen bağ fiil ötekilerden farklı bir sorunun yanıtıdır?
Ha, o zaman şöyle yapacağız. Yükleme şu üç soruyu soracağız. Nasıl, ne zaman, neden? Bunu sorduğumuz zaman aldığımız cevap değişirse o zaman sorunun cevabı da otomatikman ne olacak? Ortaya çıkmış olacak. Anlaştık mı? Yani mesela ne diyebiliriz? Ne zamana açıklayalım? Mesela oraya gelir gelmez yanındayım. Ne zaman yanındayım?
Oraya gelir gelmez.
Gelir gelmez. İrmez. Yani irmez. Ekimiz bu. E, bağ fiil ekinden bahsediyorum. E, bunun gibi örnekleri söylüyorum. Mesela e, durumda ne diyebilirsin?
Ee, kızıp söyledim.
Ne, neden? Neden? Kızıp değil mi? Evet. Nasıl? İşte koşarak ya da işte kızarak. Kızarak bağırdı. Bağırdı. Nasıl bağırdı? Kızarak bağırdı.
Kızarak.
Gibi. Bunları çoğaltmak mümkün.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü tür yönüyle ötekilerden farklı?
Ha, bak kök diyor. Sözcük değil. Bak Baran buradaki en önemli şey ne biliyor musun? Sözcük değil. Kök. Kök.
Hı hı.
Bak buradaki en sihirli sözcük bu. Benim köke inmem lazım ve o kökte iki şey var zaten. Ya isimdir ya fiildir. Bu bitti. Ama en kritik şey, tekrar ediyorum, kökü bulmak. Bitti. Zaten isim mi fiil mi mekmak ekini ekleyerek çat diye buluyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde M M A eki ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır?
Tamam. Hemen iki tane görevi var. Bunu hatırlayacağız M M A'nın. Bir, olumsuzluk. O klasik bildiğimiz. Mesela Baran beni dinle, Baran beni dinleme. Ne yaptım?
Olumluyu olumsuz yaptım. Doğru mu?
Hı hı.
İkincisi ad eylem, yani fiilden isim yapan ek. Tamam mı?
Hı hı.
İki türlü de bakabiliriz olaya. Şimdi burada ne diyebilirim ben sana? Baran, beni dinlemeni istiyorum. Bak, dinlemeni istiyorum.
Hı hı.
Ne yaptım? Değil mi? E, işi e, boyutunu değiştirdim. Burada olumsuzluk anlamı yok. Burada bu boyutu var. Bitti. Dinleme, fiilimsi boyutu var. Anlaştık mı?
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı ek ötekilerden farklıdır?
Hı, aldığı ek diyor. Şimdi ek dediğin zaman bu ek nedir? Ek nedir abi? Söyle. Bizde kaç tane ek vardır?
Yapım eki, çekim eki.
Bitti. Bizde iki tane ek vardır. Yapım ekidir, çekim ekidir. Abi bakıyorum bakıyorum hepsi yapım eki. Ha, o zaman derine ineceğim abi. Yapım eki isimden isim mi, isimden fiil mi, fiilden fiil mi, fiilden isim mi? Bunlara bakarsın.
Hı hı.
E, çekim eki, hepsi çekim eki ise ne yapacağız o zaman? İsim çekim eki mi, fiil çekim eki mi? Buna bakacağız, geçeceğiz. Hepsi bu.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yapısı farklıdır?
Yapı. Şimdi sözcüğün yapısını sorduğuna göre biz ne yapıyorduk? Üç grupta inceliyorduk değil mi? Sözcük ya basittir, ya türemiştir, ya birleşiktir. Yapım eki almadı basit, yapım eki aldı, türemiş. En az iki sözcük birleşti, birleşik bitti.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem farklı bir birleşik eylemdir?
Birleşik eylem. O zaman neye bakacağız? Kurallı birleşik eylem mi yoksa anlamca kaynaşmış birleşik eylem mi? Bitti. Bu. Bu ikisinin e, analizini doğru yaptığımız zaman iş bitmiştir. Hepsini çünkü kurallı birleşik eylemde hepsini tık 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 aynı verip bir tanesini farklı vermesi söz konusu olmayacak. Buradaki temel farklılık bu olacak. Bunu atlamayalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru eylemi yapanı bulmaya yönelik?
Eylemi yapan kim abi? Bak hani deriz ya fail, fail değil mi?
Özne.
Özne. O zaman cümlenin ögesinde özneyi bulacaksın. E, ne kim? Bu iki soruyu muhatabına sorunun e, yüklemindeki o işe, oluşa göre soracaksın. Sonucu alacaksın. Bitti. Özneyi bulmak hedef.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru nesneyi bulmaya yöneliktir?
Ha bak şimdi işte nesneyi bulmaya yöneliktir, işte durum zarfını bulmaya yöneliktir falan filan, buraları değiştirebilir istediği gibi. Bizim olayımız ne biliyor musun? Soru sözcüğü, soru sözcüğüne odaklanacağız. Mesela e, bu elmaları kim getirdi? Mesela bunu biraz deşelim. Bu elmaları kim getirdi? Kim? Ali.
Ali.
Şimdi cümleyi düz alalım. Bu elmaları Ali getirdi. Getirdi yüklem kim? Ali. Kimi bulmuş olduk bu kim sorusuyla? Özneyi bulmuş olduk.
Özneyi.
Peki şunu yapalım. Ali neyi getirdi?
Elmayı.
Neyi getirdi? Elmaları. Bak neyi? Elmaları. Peki elmaları ne? Nesne. Belirtili nesne değil mi? Biz de nesneyi bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O zaman hamlemiz bu olabilir. Bu kadar. O zaman ben ne yapacağım? Soru sözcüğünün cevabını vereceğim. Sonra nesne mi değil mi? Buna bakacağım, geçeceğim abi.
Hı hı.
Hepsi bu.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne bir söz öbeğidir?
Ne? Söz öbeği. Söz öbeği nedir?
Evet.
Birden fazla sözcük olacak. Birden fazla sözcük e, oldu mu söz öbeği. O zaman birden fazla sözcüğün bir arada olduğu yer nesne olmuşsa iş bitmiştir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne sözde öznedir?
Sözde özne neydi? Sözde özne sadece edilgen cümlelerde bulunur Baran. Ee, onda da ben ne yapacağım? İşi yapan belli olmayacak. Ee, çamaşırlar yıkandı. Kim yıkadı?
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem yapılışı yönüyle farklıdır?
Yapılışı yönüyle.
Evet.
O zaman biz bunu ikiye ayıracağız. Ya özne eylemi bizzat kendi yapacak ya da olay kendinden olacak veya da özne bunu bir başkasına yaptırtacak.
Bak yaptıracak. Gizem burada. O kadar.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemine göre ötekilerden farklıdır?
Yüklemine göre. Yüklemine göre dediği zaman Baran hemen yüklemin türüne bakacağız. İsim mi, fiil mi? Eğer baktık yüklemin türü fiil ise fiil cümlesi, fiil değilse isim cümlesi. Hepsi bu.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi öğelerin dizilişine göre farklıdır?
Hmm, dizim. Dizime baktığımız zaman bizde asıl olan nedir? Yüklem. Yüklem sonda olacak abi. Yüklem sondaysa kurallı. Yüklem sondan başka bir yere kaymışsa devrik cümledir. Bitti.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre farklıdır?
Anlamına göre hemen yükleme bakıyoruz. Yüklem olumlu mu, olumsuz mu? Bu işi bitirecek.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ad soyludur?
Yüklem ad soyludur. Biz burada neye bakacağız Baran? Yüklemi ad mı, zamir mi, sıfat mı, zarf mı, yoksa edat mı, yoksa bağlaç mı? Veya e, isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı veya fiilimsi mi? Bak bu da çok kıymetli. Fiilimsi mi? Veya adlaşmış sıfat olan cümleye bakacağız abi. Bu kadar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik özne görevindedir?
Yan cümlecik neydi abi? Yüklemin dışında yargı bildiren sözcük değil mi? Bu ne? Bu da nedir? Ya fiilimsi olacak ya da fiil olacak, doğru mu?
Evet.
İşte bunu barındıran bir öge. Şimdi sorunun damarında ne vardı abi? Özne vardı. E o zaman bana ne lazım? O zaman öznenin yargı bildiriyor olması lazım. Dolayısıyla öznesinde yargı bildiren sözcük bulunan cümleye bizim bakmamız lazım.
Bu cümlede kaç yan cümlecik vardır?
Kaç yan cümlecik? Tabi bu uzun zamandır çıkmıyor ama neye bakacağız abi? Az önceki sorudaki mantığımız yüklemin, yüklemin ana yüklem, yargıyı bildiren o yüklem var ya, onun dışında cümlenin yüklemi dışında yargı bildiren bütün sözcükleri sayacağız abi. Fiilimsi ve fiilleri. Olayımız bu.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok yargı vardır?
Evet. Ne yargı bildirir? Bir kere çekimli fiil bildirir, ek fiil bildirir, fiilimsi bildirir.
Hı hı.
Benim bunlara bakmam lazım. Bunları tek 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 sayacağım. Neyse odur.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde bitmemiş cümle durumundadır?
Hmm. Bitmemiş cümle ne demek abi? Tamamlanmamış, yani eksiltili cümle demek. Yüklemi ortaya konulmamış olan cümle demek.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır?
Abi hemen ne yapıyoruz? Dörde ayırıyoruz. Basit mi diye bakacağız, birleşik mi diye bakacağız, sıralı mı, bağlı mı? Bunlardan birisini ata ata ilerleyeceğiz. Olayımız bu.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öge ortaklığı söz konusudur?
Öge ortaklığı diyorsa abi benim bağımlı sıralı cümle yapmam lazım. Doğru mu? O zaman ne yapacağım?
Hı hı.
Ya öznem ya nesnem ya da tümleçlerimin herhangi birisinin ortak olması lazım. Olayımız bu.
Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir?
Önce anlatım bozukluğunu tespit etmemiz lazım ki nasıl gidereceğimizi sonra düşüneceğiz. Önce anlatım bozukluğunu tespit edeceğiz. Aşağıdan onu nasıl düzeltebilirim bakacağız, işaretleyeceğiz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir ses olayı vardır?
Şimdi ne yapacaksın? Sana beş tane kelime vermiş. Bir tanesinde ünlü daralması var, diğerinde ünlü daralması var, diğerinde ünlü daralması var, ötekinde ünlü daralması var. Bunda ünlü düşmesi var. Bitti. Ben böyle farklı bir olay arıyorum. Olayımız bu.
Ee, diğer seçeneklere ya da diğer işaretli şeylere göre farklı bir ses olayı varsa, ünlü ya da ünsüz, benim onu tespit etmem lazım. Bunu istiyor bizden. Temel yazım ve noktalamaya dair mutlaka sorular gelecek. Mutlaka soru tipleri var ama soru tiplerini söylemek burada çok da bir işe yaramayacak değil mi Baran? O yüzden devam etmeye çok da gerek yok.
Evet hocam.
Aşağı yukarı, bakın aşağı yukarı ana hatlarıyla tekrar, hızlı tekrar bu sorular üstünden yapılabilir. Yine konu olarak da hızlı bir tekrar yapmaya çalışacağız sizler için. Umarım faydalı olmuştur. Baran'a bu soruları yönelttiği için teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı, özellikle de abone olmuş olan arkadaşlarım zillerinizi açmayı unutmayın. Eteğimiz zil çalıyor. Hoşça kalın.